Çünkü ben bu parkı seviyorum.
Kaç yaşındasın?
Sekiz.
Sekiz.
Altı buçuk. Altı. Yedi buçuk. Ben de yedi buçuk.
Şu an
On yaşındayım.
Beş. Üç. Beş buçuk.
Yedi.
Şu anda nerede olduğunu biliyor musun?
Ee, Taksim. Parktayım.
Taksim'deyim. Arkadaşlarımla beraber geziyorum.
Gezi Parkı'nda. Taksim'de Gezi Parkı'nda.
parkta resim yapmış mıydın daha önce?
Ee, hatırlamıyorum. Hayır. Hayır.
Sevdin mi parkta olmayı?
Evet.
Evet. Evet, çok sevdim.
Evet.
Senin bir parkın olsa neler yaparsın?
Bilmem, istediğim her şeyi yaparım. Sallanırdım, kardeşimle oynardım. Çok eğlenirdim.
Neler çizdin?
Ee, bir tane hayvan çizdim, bir tane de hayalet yazı yazdım.
Ne yazılar yazdın?
Ee, biz ağaçlar kesilmesin diye buradayız.
Bir tane robot çizdim. Adı biber gazı yok robot. Polis çizdim.
Burada e, polis e, ve aracı e, bir insana biber gazı sıkıyor ve e, adam da su verin diyor.
E, Taksim Özgürlük Parkı çizdim. Özgürlük kuşları çizdim. Bir tane biber gazı şişesi. Bir tane de biber gazından oluşmuş güneş.
Sana şimdi kelimeler soracağım. Aklına ilk gelen şeyleri söyler misin? Özgürlük,
Özgürlük.
Özgür hissetmek. Özgürlük oyunu. Yaşam. Koşmak. Herkesin özgür olması. Özgürlük deyince oynamak geliyor.
Mutlu olmak.
Sevinç. Türk bayrağı.
Atatürk.
Özgürlük aynı kelebeklerin özgürcük uçtukları gibi.
Özgür olup istediğimiz şeyi yapmak ama kötü şeyler değil, her zaman iyi ve haklı olduğu şeyleri yapmalıyız.
Peki polis deyince aklına ne geliyor?
Dünyada iyilik olması. Savaş.
Güvenlik.
Polisler hep böyle gaz bombası sıkıyor. Hırsız. Göz yanması. Biber gazı. Ağaçlar kesiliyor ve ben üzülüyorum. Ağaçlar bir daha büyüyecek ama bir ben bu ağaçların kalmasını istiyorum çünkü ağaçlar çok güzel.
Polis biber gazı.
Hırsızları tutuklar. Polislerin akıllarını deli gibi kullanır. Aa, fena.
Peki özgürlük deyince neler geliyor aklına?
Özgürlük deyince yani özgürlüğün şu şey aklıma geliyor. Anne babandan kaçıp kendin çok mutlu olmak aklıma geliyor.
Ağaç deyince aklına ilk ne geliyor?
Park geliyor.
Doğa.
Ağaç. Temiz hava.
Meyvelerin yetiştiği yer.
Ağaçların kesilmesini hiç istemiyorum. Ama bazıları kesiliyor.
Doğa geliyor.
Doğa. Ağaçlar bize temiz hava veriyor ama okul içi temiz hava vermiyor. Ama eğer pencere açarsak ve dışarı ve okul bahçesinde de çok ağaç var bizim. O yüzden biz de temiz hava alıyoruz öğretmen camı açınca.
Ağaçlar çok önemli.
Hava. Gezi Parkı. Ağaçta kesilirse onu yıkayacak.
Senin ne geliyor ağaç deyince aklına?
Ağaçlar yıkılınca yapraklarını çok seviyorum. Hem de yaprakları çok güzel. Yıkılmasını istemiyorum.
Ağaç yani bana doğayı hatırlatıyor. Gidiyoruz, piknik yapıyoruz. Orman.
Ağaçları yıkmaları yanlış. Onlar da bir canlıdır. Canını acıtmak bence yanlış bir şey.
Biber.
Acı. Acı.
Acı.
Acı. Biber deyince ağzımın yandığını düşünüyorum. Biber gazı. Biber gazı. Ben de dedim. Acı. Bomba.
Zararlı.
Biber gazı. Biber. Hadi bakalım.
Polis, polisler boş yere insanlara biber gazı sıkıyor. İşte o üzülüyorum bazen. Kadınlara, çocuk, çocuklara, bir, e, yani abilerimize, ablalarımıza sıkıyorlar. Ben de o zaman üzülüyorum.
Toma mı? O ne demek? Toma ne?
Toma ne?
Geçelim.
Toma nedir? Toma nedir ya? Domates.
Polis. Toma.
Barış.
Ee, biriyle küstüğün zaman barışmak gibi bir şey. Sevgi.
Barışma.
İnsanların toplulukta iyi geçinmesi.
Mesela benle arkadaşım birbirimize küsüz, barışıyoruz. Ee, mesela bunlarda, buradakiler de barışsa yani kavga etmeseler.
Aa, barışman çok geliyor bile. Mutluluk.
Twitter.
<laughs> Bilgisayarda oynuyormuş gibi. Aklıma bir şey gelmedi. İnternet.
İnsanların e, görüşlerini paylaştığı bir yer.
Yazım. İnternet.
Twitter. Yasaklama.
Güzel bir sosyal paylaşım sitesi.
Bu park yıkılırsa üzülür müsün?
Üzülürüm.
Evet.
Aha. Evet.
Evet.
Çok üzülürüm.
Evet üzülürüm çünkü burada bir sürü doğal güzellik var ve bir sürü ağaç var.
Çok üzülürüm.
Neden üzülürdün?
Çünkü burayı sevdim.
Çünkü burada geziyoruz, kendimize resim yapıyoruz.
Çünkü burada çok eğlenceli aktivite yapıyorum.
Çünkü bu parkı çok sevdim.
Çünkü bu parkta oynamak, gezmek, dolaşmak çok güzel.
Çünkü yani bu parkta çok güzel ağaçlar var, çok güzel etkinlikler var. Yani hem ağaçlar bize oksijen veriyor, ağaçlar olmasaydı yaşayamayız.
Burası güzel bir park yani. Burası yıkılırsa ne olur bilmiyorum.
Haydi buraya gel, resim yapalım beraber. Çocuk Gezi Parkı'na hoş geldiniz. Sizlere resim yapalım, boyalarımızı bana bak, bana bak. Kağıtlarımızı açalım. Haydi resim yapalım. Bütün çocuklar el ele, barış ve sevgi Birlikte renklerle şarkı söyleyelim. Renklerle şarkı söylemek, hayallerle dünyayı boyamak ne güzel, ne güzel, ne güzel. Yeşil, sarı, mavi, kırmızı, mor, eflatun, siyah, beyaz. Renklerle şarkı söylemek ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel.